Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 6. sınıflar 2. dönem 1. Türkçe yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Daha fazla örnek yazılı sorular için yazılı.net adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. İlk sorumuzda bize bir metin veriliyor. Bu metinle alakalı sorular sorulmakta arkadaşlar. Hemen şöyle metnimizi okuyalım. Ardından sorularımıza başlayalım arkadaşlar. Umut hep var. Bilim insanları gezegenimizin ısındığını söylüyor. Buzullar eriyor ve bunun sonucunda deniz seviyesi yükseliyor, kuraklık artıyor. İnsanların bir an önce önlem alması ve çevreye, doğaya, kısacası yaşadığımız dünyaya sahip çıkması gerekiyor. Ne yazık ki bu konuda şimdiye kadar yapılan çalışmalar, alınan kararlar yeterli değil. Ancak tüm bunlar umutsuz olmamızı gerektirmiyor. Dünyamızı gelecek kuşaklara sağlıklı bir şekilde bırakmak için hepimizin yapabileceği şeyler var. Her şeyden önce sorunları belirlememiz, sonra da çözüm yolları üzerine düşünmemiz gerekiyor denilmekte. Hemen ilk sorumuzu okuyalım. Yandaki metne göre gezegenimizin ısınıyor olması nelere yol açmaktadır? Gezegenimizin ısınıyor olması, gezegenimiz ısındığı için buzullar erimekte ve deniz seviyesi yükseliyor ve kuraklık artıyor arkadaşlar. Buzullar eriyor, deniz seviyesi yükseliyor ve kuraklık artıyor. Gezegenimiz ısındığı için buzullar eriyor, deniz seviyesi artıyor, seviyesi yükseliyor diyelim. Yükseliyor, kuraklık artıyor. Bu şekilde ilk sorumuzun cevabını verebiliriz. Tabii bu klasik bir soru olduğundan dolayı herkes kendisine göre yanıtını verecektir. Farklı bir yanıtınız varsa eğer yorumlarda belli etmeyi unutmayın. Yandaki metne göre dünyamızı gelecek kuşaklara sağlıklı bir şekilde bırakmak için neler yapmayız denilmekte. Bu metne göre dünyamızı gelecek kuşaklara sağlıklı bir şekilde bırakmak için sorunları belirlemeli ve bunlara çözüm yolu düşünmeliyiz. Sorunları belirlemeli ve çözüm yolları düşünmeliyiz. Ve çözümler düşünmeliyiz. Buna nereden ulaştık arkadaşlar? Her şeyden önce sorunları belirlememiz, sonra da çözüm yolları üzerinde düşünmemiz gerekiyor dediğinden bunu anlayabiliriz. Üçüncüye baktığımızda sizce dünyamızı gelecek kuşaklara sağlıklı bir şekilde bırakmak için neler yapmalıyız? Burada da kendi fikrimi sorulmakta. Ben kendi fikrimi yazacağım arkadaşlar. Sizler de kendi fikirlerinizi yorumlar kısmında dile getirebilirsiniz. Bence bana göre arkadaşlar suları gereksiz yere akıtmamak gerekir.
Hani dişimizi fırçalarken, işte şey yaparken vesaire vesaire suları boştan yere açmamamız gerekecek. Sonra toplu ulaşımları tercih etmeliyiz. Toplu ulaşım araçlarını, toplu ulaşımları tercih etmek gene dünyamız için daha sağlıklı bir hareket olacaktır. Çünkü herkes kendi bireysel arabasını kullanırsa ve bütün arabalarda egzoz solursa, egzoz verirse dışarı havaya, bu da gene küresel ısınmaya sebebiyet verecektir ve dünyamızı kötü bir yer haline getirecektir diyebiliriz. Sonra bir şey daha söyleyecek olursak ne diyebiliriz arkadaşlar? İşte sigara, işte fabrikalara filtreyi söyleyelim mesela. Fabrikalara filtre takılmalı diyerek bunu da bu şekilde açıklamış olalım arkadaşlar. Devam edelim bu metnimizle alakalı son soru olan dördüncü sorumuza. Yukarıdaki metinde geçen edat ve bağlaçlardan 5 tanesini aşağıya yazınız denilmekte. Hemen yazalım arkadaşlar. Ne diyebiliriz? Burada öncelikle V2 ancak kısacası kadar için da bunlar edat ve bağlaçlarımız olacak şekilde söyleyebiliriz. V diyelim ki zaten burada hani kullanılmıştır. Direkt baktığımızda zaten ben sizler için bunu önceden hazırladım arkadaşlar. Ancak kısacası kadar için ve da bunlar bizim edat ve bağlaçlarımız olacaktır. 5 tanesini böylece buraya yazmış olduk. Hatta biz bayağı yazdık arkadaşlar. Sizin 5 tane yazmanız tam puan almak için yeterli olacaktır diyebiliriz. Ve devam edelim 5. sorumuz ile. Bu 5. sorumuzda da bize bazı cümleler verilmekte. Bu cümleleri amaç sonuç, sebep sonuç yoksa koşul sonuç olduklarına karar vermemiz istenilmektedir. Hemen ilkine baktığımızda seni görmek için geldim bu şehre. Bu şehre ben neden geldim? Seni görmek için arkadaşlar. Ama burada neden cevabına, neden sorusuna cevap alabiliriz ama tam olarak cevap alamamamız gerekiyor. Çünkü burada seni görmek için derken aslında bir amaç doğrultusuna geldiğimizi söylüyoruz. Bir sebep değil de bir amaç doğrultusuna gelmekteyiz. Zaten amaç sonuç ve sebep sonuç, neden sonuç cümleleri birbirleriyle çok karıştırılır. Amaç sonuçta genellikle mek mak mastar 2 kullanılmaktadır. Eğer mek mak mastar 2'ni görüyorsanız burada bir dikkat edin. 2-3 kere kontrol edin. Sonra tamamlanmış mı tamamlanmamış mı olay ona bakacaksınız. Baktığımızda seni görmek için mesela görmemiş daha ama seni görmek için bu şehre geldim. Yani benim amacım ne? Seni görmek aslında. Ondan dolayı buradaki cümlemiz amaç sonuç cümlesidir. İnsanlara güven azaldığından dost bulmak zor. Dost bulmak neden zor? İnsanlara güven azaldığından dolayı. O yüzden burası neden sonuç cümlesi olacaktır. Hava açarsa yarın pikniğe gideceğiz. Yarın pikniğe gitmemizin bir sebebi, koşulu var mı? Koşulu var. Hava açarsa, açar ise, açmazsa pikniğe gitmeyeceğiz. Burası da koşul cümlesi olacaktır.
Sağlıklı yaşamak için spor yapıyorum. Spor yapıyorum. Neden spor yapıyorum? Sağlıklı yaşamak için. Ama burada neyim var? Bir amacım var aslında. Mek mak almış gördüğünüz gibi. Gerçekleşmemiş amacım ne? Sağlıklı yaşamak olacaktır arkadaşlar. Bundan dolayı bunu bu şekilde söyleyeceğiz. İyi bir okula gitmek istediğinden çok çalışıyor. Çok çalışmasının nesi var? Gene burada bir amacı var. Zaten mek mak kullanılmış. İyi bir okula gitmek onun amacı. Bundan dolayı çok çalışıyor. Burası da amaç sonuç cümlesidir. Yeni yerler görmek uğruna bunca yol gittik. Bunca yol gitmemizin amacı ne? Yeni yerler görmek uğruna. Görmek için amacımız yeni yerler görmek. Huzur istiyorsan doğayla baş başa kalmalısın. Huzur istiyorsan eğer, mesela burada koşul var gene. İstiyorsan doğayla baş başa kalacaksın. Burası da koşul cümlesi olacaktır. Otobüse pek binmez çünkü yürümeyi seviyor. Otobüse binmemesinin sebebi ne? Yürümeyi sevmesidir arkadaşlar. Bundan dolayı burada bir sebep sonuç veya diğer adıyla neden sonuç cümlesi olduğunu söyleyebiliriz. Kitap okuyayım diye odama çekildim. Okuyayım. Mesela burada gene bir amacımız var. Odasına çekilmesinin amacı ne? Kitap okumak. Burası o yüzden amaç sonuç cümlesidir. Çok durmayacaksak ben de geleyim. Mesela durmayacaksak ne var burada? Bir koşul var. Durmayacaksak, duracaksak gelmeyeceğim. Koşul cümlesi olduğunu söylemiş olalım ve devam edelim diğer sorumuz 6. sorumuz ile. Cümlelerdeki isim ve sıfat tamlamalarını bulup türlerini altlarına yazınız denilmekte. Annemin çantasını askıya astım. Şimdi annemin çantasını dediğimizde arkadaşlar annemin çantası burada belirtili isim tamlaması olacaktır. Annemin, mesela annem çantası olmaz. Ondan dolayı annemin çantası, buradaki inden dolayı da belirtili veya b'li de yazabilirsiniz. Belirtili isim tamlaması diyeceğiz. Bu şekilde söyleyeceğiz. Yemek masası çok güzel gözüküyor. Mesela burada yemeğin masası dememişiz de yemek masası demişiz. O zaman burası da ne olacaktır? Ve ikisi de isim olduğundan dolayı belirtisiz isim tamlaması olacaktır. Belirtisiz, bunu da bu şekilde yazalım. Belirtisiz isim tamlaması. Burada önemli olan, dikkat etmeniz gereken ikisi arasındaki farkı anlamakta. İşte fark arkadaşlar aslında buradaki tamlayanın ek almasından dolayıdır. Binaya girmek için büyük kapıyı kullanın. Büyük kapı, mesela burada kapı, büyük kapı nitelenmiş. Kapı nasıl kapı? Büyük kapı diyerek ifade etmişiz. Burada bir isim sıfatla ne olmuştur? Nitelenmiştir. Özellik kazanmıştır. O yüzden burası da sıfat tamlaması olacaktır. Sude'nin elbisesinin rengini çok beğendim. Burada da Sude'nin elbisesinin rengi, bakın Sude'nin elbisesi ayrı bir tamlama. Elbisesinin rengi ayrı bir tamlama. Bu üçünü birleştirdiğimizde Sude'nin elbisesinin rengi, bu da zincirleme isim tamlaması olmuş oluyor.
Zincirleme, isim tamlaması şeklinde burayı da söylüyoruz. Bahçeyi güzel kokan çiçeklerle donatmıştı. Şimdi buradaki ifademiz çiçek değil mi? Nasıl nitelenmiş? Güzel kokan çiçek şeklinde. Güzel kokan. Nasıl çiçek? Güzel kokan çiçek. Bu güzel bir sıfat, kokan bir sıfattır zaten. Güzel kokan çiçeklerle de tamlamamızı tamamladığımızda sıfat tamlaması ortaya çıkacaktır. Yani buradaki iki sıfat ismi nitelendirmiştir. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından 7. sorumuza devam edebiliriz. Aşağıdaki cümlelerde bulunan edat ve bağlaçların altını çizip türünü yazınız denilmekte. Hemen bakalım arkadaşlar. Okula servisle gidiyorum. Buradaki ne olacaktır? Servisle veya servis ile gidiyorum. Buradaki edat olacaktır. Çünkü servisle nasıl gidiyorum? Servis ile. Hani servis ile gittiğini belli etmekte. Buradan dolayı edat olacaktır. Bu ile hem edat hem de bağlaç olarak kullanılabilir. Buna dikkat etmekte fayda var. Birazdan göreceğiz farkını. Onu görmedim ancak geldiğini biliyorum. Buradaki ifademiz ancak olacaktır ve ancak bir bağlaçtır. Zaten onu görmedim ancak geldiğini biliyorum. İki tane cümleyi birbirine bağlamıştır. Zaten bağlacın amacı iki cümleyi birbirine bağlamaktır. Kırtasiyeden kalemle defter alacakmış. Burada mesela bağlacın amacı nedir? Burada iki cümleyi bağlamamış da iki tane ismi birbiriyle bağlamıştır. Kalem ile defter alacakmış. Kalemle defter. Yani burada gene bağlama görevini görüyoruz ama burada bağlama ile alakalı bir şey yok. Nasıl gittiğinden bahsetmekte. Servisle, servis ile beraber gitmiş anlamında. Ama burada kalem ile defter iki kelimeyi birbirine bağlamıştır. Edat ve bağlacın böylece farkını anlamış oluyorsunuz. Meyvelerden yalnız elmayı severim. Yalnız derken sadece anlamındadır. Sadece elmayı severim. Bu da edat anlamına gelecektir. Bağlaç olması için ya kelimeleri ya da cümleleri birbirine bağlayacaktı. Böyle bir anlam olmadığı için direkt edat diyeceğiz. Geç kaldığı için filme giremedi. Geç kalmasının sebebi ne? Ya filme girememesinin sebebi ne? Geç kalması. Sebep oluşturdu. İçin zaten bir edat olacaktır burası için. Direkt yapıştırdık arkadaşlar. Böylece bağlaç ve edatları da işlemiş olduk. 8. Aşağıdaki ünlemler cümlelere hangi anlamları katmıştır? Eşleştiriniz deniliyor. Hey biraz bekle beni. Burada hey sözcüğü bir sesleniştir aslında değil mi arkadaşlar? Ondan dolayı bunu seslenme olarak C olarak söyleyeceğiz. Vay be ne kadar da güzel bir ev. Vay be virgül işte sonuna ünlemi koymuşuz. Veya işte dediğimiz gibi hey deriz, ünlemi koyarız. Sonra B'yi büyük başlatırız ve cümlenin sonuna nokta koyarız. İki kullanım da doğru olacaktır. Ünlemler hakkında bunları yapabiliriz. İkisi de doğru bir kullanımdır. Vay be, burada da ne var? Bir beğenme söz konusu. Bu yüzden burayı da D olarak söyleyelim. Sonra ne yaptınız? Hani anlat, hadi merak ediyorum, anlat anlamındadır. Burası da A'dır.
Aa, ben bu şarkıyı tanıyorum. Aa, mesela kendiniz böyle dile getirdiğinizde zaten ne anlam ortaya çıkacağını anlayacaksınız. Aa, böyle olmuş, şöyle olmuş. Nedir? Şaşırmadır arkadaşlar. Tüh, paramı düşürmüşüm. Tüh ya, paramı düşürdüm. Bu da nedir? Bir üzüntüdür. Yani böyle ifadeleri ünlem varsa kendiniz böyle kafanızdan, aklınızdan geçirerek, dilinize söyleyerek aslında ne anlama geldiğini de çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Sıra geldi 9. sorumuza. Yazım yanlış olan cümleleri burada bulmamız istenilmekte ve düzeltip doğrularını yazmamız bizden istenilmektedir. Bakacak olursak. Kitabım sende kalmış. Burada yanlışlık şudur. Buradaki D bağlaç olan D değil de nedir arkadaşlar? Bulunma hal ekidir. Sende kalmış. Bundan dolayı bulunma hal eki birleşik yazılması gerekecektir. Burası sende şeklinde yazılmalı. Böyle yaptığına değdi mi hiç? Mesela buradaki mi soru ekidir ve soru eki ayrı yazılır. Değdi mi bitişik yazılmaz. Kitabı ben kaybetmedim ki yenisini alayım. Burada herhangi bir yanlış yok. Buradaki ki'miz doğru yazılmış. Ben kaybetmedim ki yenisini alayım. Hani bunun doğru yazılıp yazılmadığını cümleden çıkardığımızı anlayabiliriz. Kitabı ben kaybetmedim, yenisini alayım. Hani bir anlam bozulması olmamakta. Bu direkt ayrı yazılmalıdır. Ayşe İzmir'de yaşıyormuş. Mesela burada bağlaç olup olmadığını nasıl anlarız? Cümleden çıkardığımızda anlam bozuluyorsa bu bağlaç olan değil de bulunma hal eki olan D'dir. Eğer bozulmazsa o zaman bu bağlaç olan D'dir. Ayşe İzmir yaşıyormuş. Anlamsız oldu. Nerede? İzmir'de. Yani aslında bu çekim ekidir arkadaşlar. Ve çekim eki olduğundan dolayı da bunun birleşik yazılması gerekecektir. Tabi iyi büyük İzmir'de yaşıyormuş şeklinde olacaktır. Suyumu unutmuşum da seninkinden içebilir miyim? Seninkinden mesela çok saçma sapan bir şey oldu. Seninkinden, bu tabii ki de bitişik yazılmalıdır. Seninkinden içebilir miyim şeklinde. Unutmuşum da mesela buradaki D'de yanlış yazılmış. Unutmuşum da hani bu bağlaç olan D'dir. O yüzden burası da ayrı yazılmalıydı. Unutmuşum da ayrı yazılacaktır. Seninkinden, kinden de bitişik yazılacaktır. 10. sorumuza devam edelim. Verilen sözcükleri uygun kutucuklara yerleştiriniz denilmekte. Burada arkadaşlar kutucuklarımız basit sözcükler, türemiş sözcükler ve birleşik sözcükler olmak üzere bunları ayırmamız istenilmekte. Bu nedir? Yapısına göre kelimelerdir. Kelimelerin yapısıdır. Bunlara baktığımızda zaten yapı dediğinde Türkçe'de aklımıza basit, türemiş ve birleşik gelecektir. Şimdi kelimelerimize bakalım. İnsanlar. Herhangi bir ek alıp farklı bir anlama ulaşmış mı? Hayır, ulaşmamış. Zaten kökü insandır. Sadece larler eki almıştır. Bu da çekim ekidir. Çoğul eki, çoğul anlamı katmıştır. Çoğul ekidir. Çekim ekleri de arkadaşlar zaten kelimeleri türetmez. Çekim eki alan sözcükler de gene basit sözcükler grubunda olacaktır.
İnsanları buraya koyalım. Sonra çek yat. Mesela bakın çek yat. Çek ayrı bir anlamı var. Yat ayrı, ayrı bir anlamı var. İkisi birleştiğinde çek yat oluyor. Bir kanepe olmakta. Ve bu sözcüklere de biz ne diyoruz? İki kelimeden oluştuğundan dolayı birleşik sözcükler diyoruz. Buna da çek yat buraya yazalım. Hiçbir, hiç ve birden oluşmuştur. Gene iki sözcüğün birleşimi bu da birleşik bir sözcüktür. Düşünce. Şimdi düşüncenin köküne baktığımızda düşten gelir. Düş, düşünmek ve düşünce olmuştur. Düş kökümüz, sonra düşün, ün ekini almış, düşünmek olmuş. Sonra düşünce olmuştur. Yani türediğini söyleyebiliyoruz. Aslında kökü farklıyken kendisi farklı olmuştur. Yeni bir anlam ortaya çıktığı için türediğini söyleyebiliriz. O yüzden düşünceyi buraya yazalım. Sonra kumandaya bakacak olursak, kumanda zaten direkt kök halindedir arkadaşlar. Ondan dolayı bunu basit sözcüklere yazmamız gerekecek. Kaleme baktığımızda kalem de aynı şekilde direkt kök halindedir. Bunu da direkt kalem olarak buraya yazacağız. Sonra yolculuğa baktığımızda yoldan önce bunun kökü nedir? Yoldur. Sonra yolcu olmuştur, yola giden kişi. Sonra yolculuk, yani direkt kavram olarak yolculuğu kapsamaktadır. Yani buradan da türediğini söyleyebiliriz. Yolculuk. Gökyüzüne baktığımızda gök ve yüzünden oluşmuştur. Ve bu da nedir? Birleşik bir sözcüktür. Gökyüzü. Sonra balığa baktığımızda balığın kökü bal asla değildir. Çünkü kökü bulurken biz ne demiştik? Anlamlı en küçük parçasıydı. Bal ile balığın bir anlamı var mıdır? Yoktur. O yüzden kökümüz zaten balıktır ve kök halinde olduğu için direkt bunu basit sözcüklere yazabiliriz. Gezi de arkadaşlar gezmekten gezi olmuştur. Gezmek bir fiilken i eki alarak gezi olmuştur ve bu da türemiştir. Bunu da türemiş sözcükler grubuna yazmamız gerekiyor. Ve sıra geldi son sorumuza. Son soru tabii sizlerin de bildiği gibi bir kompozisyon, bir yazı yazma bölümü. Arkadaşlar hani siz işlediğiniz şeylere göre daha farklı konularla kapsamlandırıyor olabilirsiniz. Ama ben sizlere örnek olması açısından böyle bir soru hazırladım. Bu soruyu cevaplarsanız hani sınava girmeden önce sizler için pratik olacaktır diyebilirim. Dileyenler olursa yorumlar kısmına cevabını yazabilir. Okuyalım. Aşağıda verilen alana dilediğiniz bir ürünle ilgili reklam metni yazınız. Reklam metniniz için mutlaka bir slogan yazınız. Yazım ve noktalama kurallarına uymayı unutmayınız. Önemli şeyler burada yazım ve noktalama kuralları oldukça önemlidir. Ve metin yazıyorsunuz. Metin yazdığınız için tabii ki de en az 3 paragraftan oluşması gerekecektir. Giriş, gelişme ve sonuç olmak üzere bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Onun haricinde normal yazım ve noktalama işaretlerine, kurallarına kesinlikle dikkat etmeniz gerekiyor. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu ikisini yapanlar sınavlarından 100 alsınlar diyelim. Ve daha fazla örnek yazılı soruları için de yazılıdayım.net adresimize uğramayı unutmayın. Videolarımızda da izleyebilirsiniz kanalımızdan. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.